Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere Windows Server iki bin yirmi ikide Group Policy ile kullanıcı duvar kağıdı yani wallpaper değiştirme ve sabitleme konusuyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Yapacağımız işlem sonucunda domaine dahil edilmiş kullanıcıların masaüstü duvar kağıtlarını değiştirmiş olacağız. Eğer Organization Unit yani yapısal birim şeklinde oluşturulmuş gruplarınız varsa isterseniz her grup için ayrı ayrı duvar kağıdı belirleyebilirsiniz. Biz burada eğitim amacıyla domaine dahil edilmiş tüm bilgisayarların duvar kağıdını değiştirip sabitleyeceğiz. Hazırsanız başlayabiliriz. Benim örnek olarak indirdiğim bir duvar kağıdım bulunuyor arkadaşlar şu şekilde. Aynı zamanda üzerine sağ tıklayıp Properties yani özellikler dediğimde bakın şu şekilde nokta J P G formatında olduğunu görebiliyorum. Şimdi hemen bilgisayarımızı açalım ya da herhangi bir klasör de olabilir. Açtıktan sonra şuradaki arama kısmına slash slash domain adınızı arkadaşlar yazın. Slash slash yazdıktan sonra domain adınızı aynen olduğu gibi yazın. Benim techworm nokta intra ben bu şekilde yazdım. Ardından enter yapıyoruz. Karşımıza şu şekilde iki tane klasör gelecek. Bunlardan bir tanesi netlogon ve S S wall. Netlogon klasörünün içine girelim ve burada arkadaşlar sağ tıklayıp new ardından yeni bir klasör oluşturalım. Bu klasörün adını duvar kağıdı adıyla aynı yapacağım. Bu yüzden wallpaper şeklinde isimlendiriyorum. Ardından arkadaşlar bu klasörün içine giriyorum ve duvar kağıdı olarak belirlemiş olduğum fotoğrafı buraya taşıyıp bırakıyorum. Buradaki işlemimiz tamamlandı. Group Policy Management sayfasını açalım. Group Policy sayfamız açıldı. Burada ben duvar kağıdını tüm bilgisayarlara uygulayacağım için domain adımın üzerine sağ tıklayıp yeni bir Group Policy oluşturacağım. Farklı bir şekilde Organization Unit'ler üzerinde de ayrı ayrı duvar kağıdı tanımlayabilirsiniz. Eğer böyle bir şey yapacaksanız, mesela örneğin Antalya için yapacaksanız, e, üzerine sağ tıklayıp burada arkadaşlar her biri için ayrı ayrı bir e, Group Policy tanımlamanız gerekiyor. Ben şimdi e, domain adımın üzerine sağ tıklıyorum diye yeni bir Group Policy oluşturacağım. Buna da wallpaper G P O şeklinde bir isim vereceğim. Siz herhangi bir isim verebilirsiniz. Çok da önemli değil. Hatırlaması kolay amacıyla bu şekilde isim veriyorum. Ardından OK diyorum ve oluşturduğum Group Policy bakın buraya geldi. Üzerine sağ tıklıyorum. Edit diyorum. Karşımıza şu şekilde bir sayfa geldi. Burada User Configuration'ın hemen altındaki Policies kısmını açıyorum. Ardından hemen şuradaki Administrative ve Templates kısmını açıyorum. Ve buradan Desktop kısmını açıyorum. Ve devamında Desktop kısmını tıklıyorum. Burada yapacağımız iki işlem var. İlki duvar kağıdını tamamen değiştirmek. Bunun için Desktop Wallpaper seçeneğini seçiyorum. Karşımıza şu şekilde bir pencere geliyor. Burada arkadaşlar şunu Enable yapıyorum. Ardından duvar kağıdımın bulunduğu arkadaşlar dosya uzantısını aynen buraya yazıyorum. Şu şekilde tekrar bilgisayarıma gidelim. Şöyle arkadaşlar domain adımı seçelim. Netlogon'un içine gidelim. Wallpaper'ın içine girelim. Bakın şu şekilde burayı aynen olduğu gibi kopyalıyorum. Tekrar bu sayfaya geliyorum ve devamında arkadaşlar buraya yapıştırıyorum şu şekilde. Şimdi tekrar bir slash yapacağım. Slash yaptıktan sonra duvar kağıdımın adını yazıyorum ve sonrasında uzantısını aynen olduğu gibi yazıyorum. Nokta J P G'ydi arkadaşlar. Evet, şu şekilde yazdım. Bakın dosya kısa yolu aynen bu şekilde. Bunu yaptıktan sonra hemen şuradaki wallpaper style kısmından arkadaşlar fill kısmını seçiyorum. Yani doldur kısmını seçtim. Ardından apply ve OK diyorum. Şimdi kullanıcıların masaüstü duvar kağıdını değiştirmelerini engellemek için arkadaşlar şuradaki prohibit change kısmını seçiyorum. Bunu enable yapıyorum. Ardından apply diyorum ve OK diyorum. İşlemimiz tamamlandı. Şimdi gpupdate komutunu tanımlayalım. Evet, komutumuzu uyguladık. Şimdi domaine dahil edilmiş herhangi bir bilgisayarı açarak işlemin gerçekleşip gerçekleşmediğini kontrol edelim.
Evet, görüldüğü gibi duvar kağıdımız tanımlandı arkadaşlar. Bundan sonra tüm kullanıcıların duvar kağıtları bu şekilde olacak. Duvar kağıdını değiştirmek istediklerinde bilgisayar buna izin vermeyecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve destek için de abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.